Arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Hazır olun. Merhaba K. K. Arkadaşlar bir kişi geldi bile. Merhaba. Hep ona merhaba buradan. Aa merhaba diyor. <laughs> Ee, merhaba Toca Life Kraliçesi. Buradan bu arada yazanların ismini okuyacağım. Ee, arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Şu pofuduk şeye bakar mısınız? Bu benim kalem kutum arkadaşlar. Pofuduk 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 pofuduk. Yani okulda kullanıyorum bunu arkadaşlar. Şunun pofudukluğuna bakar mısınız? Bu arada isminizi yazın okuyacağım. Ee, Toca Life World'daydım azıcık bir bak böyle size açılış giriş yapayım dedim. Ee, şimdi Roblox oynamaya geçeceğiz arkadaşlar. Fon müziğimizi de zaten yaptık. Bir dakika arkadaşlar. Size bu pofuduk kalem kutumu göstermeye devam etmek zorundayım. Çünkü arkadaşlar o kadar pofuduk ki yani anlatamıyorum. Her neyse arkadaşlar. Bu arada geçen canlı yayınımız yayınlanmış. Her neyse. Şöyle gördüğünüz gibi Roblox'tayım. Bu arada şu anda Roblox'a girip bana join alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani öyle bakalım ee, güzel bir oyunda olan arkadaşımız var mı? Bu arada arkadaşlar e, benim bütün arkadaşlarım bu Roblox'taki tüm arkadaşlarım arkadaşlar, takipçilerim. Bir sürü takipçim var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi yüz yetmiş dokuz kişi bana arkadaşlık isteği atmışsınız arkadaşlar. Çok teşekkürler. Ee, arkadaşlar şimdi e, bir dakika. Ben şimdi giriyorum arkadaşlar. Bana join olabilirsiniz. Hemencik girmek istiyorum. <laughs> Çünkü çok heyecanlandım. Bu arada chat'e e, beni seven herkes B yazsın.
Abla kanalıma abone olsun. Ha tamam. Tamam canım. Ee, arkadaşlar bir takipçimin ismini vermek istemiyormuş. Ben tabii belki vermek zorunda değilsiniz. Ya çok teşekkür ederim canım. Ee, <laughs> bilmiyorum arkadaşlar, bu arada çok tatlıymış fotoğrafın. Ee, ben de yakında öyle Toca Boca karakteri falan yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bu arada neden kimse gelmiyor canlı yayınımıza arkadaşlar? Like atın arkadaşlar, like atarsanız belki daha çok kişi gelir. Hadi like bombası, like bombası, like bombası. Ama arkadaşlar yani like bombası atmazsanız böyle de bir şey olmaz ki yani. Bakın bu Huggy Wuggy bir de sinirlenir size. <laughs> Like atsanıza takipçiyim. Toca Life Kraliçesi like atar mısın? Lütfen. Bak çok sevineyim. Ay teşekkür ederim. Attığın için bu arada canım. Bu pofuduk kalem kutumun içine girelim. <laughs> İçi. Tövbe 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 içi. İçine ya. Allah'ım ya Rabbim. Oma. Oma oma oma. Diye şarkı açıyormuşum ay. seksen iki videomuz olmuş bu arada. Hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, neyse. Atı. Atım. <laughs> Ee, bu arada arkadaşlar nereden, nereden e, ya, o, katıldığınızı yazabilirsiniz canlı yayınla. Ee, şu köpüşü de göstermek istiyorum. Çok pofuduk. Bu geçen ya, e, şeyde canlı yayında arkadaşlar bize konuk olmuştu zaten. Bir kişi daha gelmiş. Ee, buradan ona da e, merhaba diyorum yani. Ee, yani gerçekten arkadaşlar çok garip bir duygu yani. İlk defa canlı yayın falan açıyorum. Bu arada selam yazmış bir arkadaşımız. Aa, onu da da çevirmiş arkadaşlar. Yeni gördüm bu arada. Ee, yani arkadaşlar bu arada bu da benim kanalım. Haberiniz olsun ki. <laughs> Neyse Roblox oynayalım. Sanki bilmiyorsunuz kanalımı arkadaşlar. Her neyse. Arkadan dongurt diye ses geldi bu arada, özür dilerim. Dongurta dongurta. Ee, telefona katılıyormuş arkadaşlar. Ee, ben de buradan Toca Life Kraliçesi ismini okumadan geçmek istemedim. Ee, şimdi arkadaşlar Roblox'a gireceğim. Siz de bana join olabilirsiniz. Ee, Toca Life Kraliçesi e, arkadaşıma buradan selamlar yolluyorum. Nereden katılıyorsan. Yani nereden katılıyorsan demek istedim. Hangi şehirden neyse işte. O, nereden katılıyorsan sana selamlar buradan. Ee, şimdi arkadaşlar buradan hangi oyuna girelim? Chat'e yazın. Aynen oylama yapalım. Chat'te oylama yapalım arkadaşlar. Chat'i düşürelim. Chat çöksün yani arkadaşlar.
Ee, şimdi arkadaşlar benim size e, göstermek istediğim bir şey var. Şu pembik mouse o da arkadaşlar. Bu pembik mouse benim mouse'um. Ee, yani pembik olmasını seviyorum özellikle. Neyse. Hadi arkadaşlar herkes herkes yazsın chat'e bakalım hangi oyuna girmek istiyoruz. Murder Mystery ol. Şimdi arkadaşlar soruyorum size. Murder Mystery mi yoksa Brookhaven mi? Brookhaven dedi bir arkadaşımız. Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Başka hangi şey olabilir bilmiyorum. Bir bak, e, bir chat'e biraz bakacağım şu an. Bir tane arkadaşımızın Brookhaven yazdığını gördüm bir tek. Ee, yani bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda chat'e bakmaya çalışıyorum. Hı, tamam. Ee, bakalım neler falan yazmışlar. Bir kişi daha, bir arkadaşımız daha Brookhaven yazdı. Adı Açelya'ymış tekrardan buradan. Ee, yani arkadaşlar bu arada Açelya ya buradan selamlar olsun. Ee, <laughs> benim adım da Açelya. Buradan bunu demek istiyorum sana. Ee, aa, daha sonra mı girsek acaba? Yok ya, ya da aynen Brookhaven'a girelim. Zaten çok kişi Brookhaven yazmış yani. Ee, <laughs> şimdi giriyoruz arkadaşlar. Siz de bana join olabilirsiniz. Yani şu ana kadar canlı yayının sekiz dakikası falan konuşmakla geçti. Yani yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Neyse girelim. Burada biraz zor çekim yapıyorum. Buna bir çözüm bulmak lazım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, size şu anda nereye göstersem siyah ekranı göstereceğim. Dur. Aa, sarı yumurta gibi gözüküyor. Ana, sarı sarı oldu arkadaşlar. Baksanıza. Çok komik. Bir dakika, bir şey ayarlamaya çalışıyorum. Tamam. Yani sonunda. Ben sana join olamam çünkü tabletimin şarjı bitti abla. Önemi yok canım. Yani bir şey olmaz. Canı sağ olsun. Ee, şimdi girelim arkadaşlar. Biraz daha yani iyi yap çekim yapıyorum şu an. Bu arada burada <laughs> aa, çok tatlı kalmış. En son böyle kalmış arkadaşlar. En son yayından kalmış. Ee, can, en son canlı yayından dans etmiştik çünkü. Ee, yani join olamayan arkadaşlarımız varmış. Onlar da üzülmesin. Bir dahaki canlı yayında falan join olurlar. Yani öyle de diyorum. Bu arada geçen canlı yayında konuğumuz vardı. Onu da görmüşsünüzdür. Şu ana kadar ee, toplam bakacağım birazdan arkadaşlar. Kaç kişi izlemişti. Bu arada ben de bir şeyler yazabiliyor muyum acaba arkadaşlar? Yok, ben bir şeyler <laughs> yazamıyorum. Oylama falan yapacaktım. Bir dakika, öyle bir şey yapabiliyor muyum diye şu an kontrol ediyorum. Dururum balım basın baravittas karavada vaskan bolay başcan bolay.
Ee, arkadaşlar şimdi canlı yayınıma e, bir dakikalık falan bir ara vereceğim. Yani kapatmayacağım canlı yayını arkadaşlar. Sadece siz başka bir ekran göreceksiniz. Orayı da nereye göstereceğimi söyleyeceğim size arkadaşlar. Bir dakika. Verin bana yani. Bir dakika, şu anda ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, what? Ha, tamam. <laughs> Yani düzelmedi sandım ki. Ee, the scrum is my body. Ben kendi müziğimi kendimiz yaparız arkadaşlar. Ya neden bir kişi izliyor? Daha demin yeni kişi. Arkadaşlar bu arada ana sayfaya çıkmışız. Dırırım. Arkadaşlar şu anda ayarlamaya çalışıyorum. Özür dilerim. Arkadaşlar tekrar bir iki kişi izliyor gibi oldu arada. Sonra tekrar gitti. Ee, arkadaşlar şu anda yavaş yavaş hazırlanın. Yani bir dakikalık müzik size koyacağım. İzlersiniz yani, ne diyeyim. Bir, dak- bir dakika falan ara vereceğim. Diğer ki canlı yayında ben de verdim abla. Aa, sen o musun tatlım ya canım. Yani bu arada canım tatlım falan diyorum arkadaşlar hemen yani. Minnoşlarıma benim ya. Tövbe tövbe, başka ne diyeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Molamız başlamıştır. Şöyle yavaş yavaş şöyle bırakacağım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Ben geleceğim. Biraz bunu izlemeniz gerekecek. Bir dakika. Şu ekranı kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Birazcık beni izleyeceksiniz.
Geldim. Evet. Yaklaşık kaç dakika olmuş? Aynen bir dakika falan olmuş. Bir tuvalete gittim. Su içtim falan. Geldim arkadaşlar bu arada. Roblox'tan çıkmıştım en son bu arada. Kimler izlemiyor beni? Hı. Roblox'tayız şu an. Yani neler yapmalıyız? bir milyon, beş milyon kişi falan izlemiyor şu an beni. Bir trilyon bile <laughs> izlemiyorlar. Arkadaşlar şimdi size chatten bakın ne yapmanızı istiyorum biliyor musunuz? Chatten size en utanç bir dakika ya da ya. En, ya da tamam. En utanç verici anınızı yazmanızı istiyorum. Ben de merak ediyorum. En utanç anınızı yazmanızı istiyorum. Evet. Burada şu an arkadaşlar bunlar benim takipçilerim. En utanç verici anınız. Merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum bu arada. Hadi ama. Toca Life Kraliçesi sen orada mısın? En azından oradaysam buradayım abla de. Merak ediyorum çünkü. Ve chatten hiçbir şey gelmez. Ne ne ne. Gittin mi? Ya mola verdik diye gitti herhalde. Canım. Orada mısın? Ee, yok. Sağ olasın yani oyuncum sorduğun için. Yok bir de sormasaydın şey yapacaktık sanki de neyse. Ama hmm, ama neden? Neden hiç mesaj gelmiyor? Bir dakika. Chat falan mı kapandı arkadaşlar? Bir dakika kontrol etmem lazım. Köpüşü göstereceğim. Ya da mouse'u göstereceğim. Hep köpüşü gösteriyorum. Mouse çünkü dünyanın ne tatlı şey yani. Ne yapabilirim arkadaşlar? O okul...
Senden daha minnoşu yok abla. Ya sağ ol. Bir dakika, chat gitti. Chat gitti. Chat. Bir dakika, bir B falan yazın. B yazın. Çıkacak zaten. B yazarsanız şu anda size okuyabilirim. Yazdığınız şey, az önce yazdığınız şey. Hadi B yazın. Alo, B'ler nerede? B, A, C her şey olur. Aa, okulda altıma işemem. Ana okulunda ama. Ya! Ya ağlama ya. Kurban olurum. Kurban olurum. Ne alaka? Neyse. <laughs> Şu an siz bile gülüyorsunuz. Mouse'cuk, mouse'cuk, yerim seni. Arkadaşlar bu arada birazdan canlı yayınımızın sonuna falan gelmeye başladı. B, tamam gördüm gördüm canım, yazmana gerek yok zaten. Bir şu anda kontrol ediyorum da arkadaşlar bir şeyi. Bu arada Murder Mystery'e giriyoruz. Ya kıyamam ya. Arkadaşlar bu arada baya baya çok kişi izliyor şu an. Ama niye yazmıyorsunuz anlamıyorum. Gerçekten. Ablo, ablaş koş koşum ne ya? Açelya'cığım buradan sana tekrardan selam yolluyorum yani. Utandım abla. Ya utanmana gerek yok değil mi? Siz benim canlarımsınız. Bir dakika, ayarlayamadım kamera açısını. Bakalım kim katilmiş. Katilleri falan izleyelim bakalım. Arkadaşlar sizce kim katil? Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Size herkese göstereceğim. Kim katil sizce? Bu mu? Yoksa bu mu? Sensin belki de. Niye kim murder diyorsun? <laughs> Ana ayıcık minnoş. Bu arada neden kimse bu arada join olmadı? Bir dakika, bir kişi vardı burada. Hah, biri join oldu galiba. Aynen. Bakalım. Abloş koş koştum yani. Sağ ol yani. Ne kadar güzel yazmışsın. <laughs> Bu arada biraz sanırım bana yaz, chat'e yazdıklarınız biraz bana geç geliyor. O yüzden hemen görmüyorsam özür dilerim. Ben bu haritaya oy vereceğim.
Bu arada arkadaşlar toplam bir beş kişi falan oldu yayınımızı izleyen. Anam gittikçe saniye saniye artıyor arkadaşlar. Bakın gene arttı. Ya bu kişiden kimler acaba var? Yani bayağı, hadi arkadaşlar like bombası yapalım. Ayıcıklı. Bu arada herkes ya şu anda yayını izleyen herkes bir şey yazabilir mi chat'e? Rastgele bir şey. Lütfen görmek istiyorum. Aa selam. <laughs> Selam Mavi Gece. Buradan sana selamlar yolluyorum Mavi Gece. Bu arada arkadaşlar bana join açabilirsiniz. Ben niye böyle gösteriyorsam. Herkes bir şey yazsın. Aa ya. <laughs> Merhaba Mavi Gece. <laughs> Buradan çıkamadım arkadaşlar. Buradan size bir yandan çekim yapmak, yani bir yandan kameramı falan düzgün ayarlamak çok zor bir yani işlem. Canlı yayında bile daha zorlanıyorum. Yani normal videoda bile bu kadar zorlanmıyorum. Ama sizin için yaparım da biri bıçak mı fırlattı? Tövbe bismillah. Ramdır. Ha. Ama ziyaret ne? Tövbe tövbe. Ziyaret ne ya? Toka Life Kraliçesi. Bu arada arkadaşlar benim için yazmanız... Bu arada bir kişi daha var arkadaşlar beni izleyen şu anda ama o bir şey yazmıyor. Mavi Gece yazdı. Toca Life Kraliçesi yazdı. Bir kişi yazmadı şu an. Onu da bekleyelim. Acaba kim? Belki chat'e yazamıyor. <laughs> Neye gülüyorsun Mavi Gece? Söyle biz de gülelim. <laughs> Ha sanırım kimse yaz bir kişi yazmadığı için anladım. Ha Allah'ım yarabbim, ben de chat, chat geç geliyor ya, anlamamışım. Allah'ım yarabbim, sen ziyarete gülüyorsun değil mi? <laughs> Ben anlamaya çalışıyorum kaç saattir ya. Ya çok do- arkadaşlar yani ca- do- canlı yayın çok doğaçlama yapılan bir şey. Yani çok zor, yani çok zor çekim yani nerede yapılıyor falan. Ayarlamayı falan ilk başlangıç müziğini falan bile çok zorlanarak yaptım sizin için. Yani yani onun şimdi şeycisi var. Bilmem necisi var, hatırlamıyorum isimlerini. Evet. It. It. Aa geç gelmiyor. Allah Allah. Herhalde bazen ben de çabuk yazamıyorum canlı yayınlarda. Ha pardon, size geç geliyor benim canlı yayınım ya. Ben şimdi olayı kavradım daha yeni ya. <laughs> Niye böyle oluyor? <laughs> Şu anda diyorsunuzdur eminim içinizde. Abla çok boş yapıyorsun. Evet, farkındayım çok boş yaptığımın. Bir yandan size göstermeye çalışıyorum. Ha, arkadaşlar şimdi o zaman bir tane şey yapacağım. Kim katil diye soracağım size. Bakalım kim katil çıkacak. Sizce kim katil arkadaşlar? Şu ayıcık olabilir mi sizce yanımdaki? Çünkü hiç hareket etmedi bu oyun başladığından beri. Belki olabilir. Bilmiyorum. Grandma is my body. Grandma fancy. Grandma is my body. Bu arada arkadaşlar bir dört kişi izliyor, bir üç kişi izliyor. Anlamadım gerçekten. Yani nasıl oluyor bu olay? Gerçekten hiç bilmiyorum. Herhalde bir kişi yanlışlıkla bir anda giriyor, bir çıkıyor yani. Bir garip bir şey oldu çünkü. Ha, olamaz. O zaman başka kim olabilir? Bir bakayım. Ziyaret. Evet, ziyaret etti değil mi komşun seni? Tövbe tövbe. Allah'ım yarabbim. Şu Roblox Türkçe'ye döndüğünden beri o kadar iğrenç oldu ki. Yani Türkçe değil Arapça oldu sanki. Tövbe. Neyse. <laughs> Vallahi sanki başka bir dile çevirdiler. Türkçe değil de. Yani kazantı diyeceğine ziyaret ne alaka gerçekten yani. Biraz fazla abartmış bu arada Roblox yani. Roblox'un beklentilerinden Ege. Aa, Ege kim? Aa, katil Ege mi? Ha, Ege diye herhalde yanımdan biri geçtiyse. Anlamadım şu an ne demek istediğinizi. Çünkü çok garip. Ben de chat sizdeki gibi değil yani. Çok garip gözüküyor. Yani siz bir şey yazdığınızda bir saniye gözüküp kayboluyor. Yarısını okuyorum, yarım okuyorum, yarım. Şerif oldum. Anam. Anacığım. <laughs> Gereksiz yere gülmeler dolu bir canlı yayınla karşı karşınızdaydım. Şimdi arkadaşlar kimi vurayım? Sizin oylamanızla vuracağım. Bakalım. Kime sıkayım? Ege katil. Ege neredesin Ege? Seni vuracağım. Ege! Egeci! Vuracağım seni, gel. Neredesin? Bu mu Ege? Değil. Tırmanıyor da göremedim nasıl. Bir dakika. Bu mu Ege? Değil galiba. Ege sen misin? Ha, hani yanına bıçak saplayacakmış gibi gözüküyor ama. Şimdi bir dakika, ben tepeye çıkacağım. Bu oğlan ikide bir yanıma gelip duruyor. Ben bunu vuracağım. Biraz daha gelmeye devam ederse. Ama belki onu korumamı da istiyor olabilir. Bak dibime geliyor dakikada bir ya. <gasps> Vurmaya çalışıyorum. Ben vurana kadar. Oho. Bir yandan sonra çünkü zorlanarak çektiğim için. Yani arkadaşlar eski hesabımda proydum ben. Yeni hesabımda değilim maalesef. <laughs> Aa, doğru diyorsun. Bak Mavi Gece akıllı düşündün. Valla. <clears throat> Silahı saklayacağım bir dahaki sefere. Bakalım hamleleri ne olacak.
Acaba neden oha? Ben de oha dedim. Oha, aynı anda oha dedik galiba. <laughs> Grandma gives my body, Grandma Lena Fancy, first grandma gives my body. İyiyim canım Mavi Gece. Sen nasılsın? <laughs> Benim de böyle canlı yayına boşu boşuna bazen bazı canlı yayınlara boş boş şeyler yazıyordum. S L M yazıyordum bazen eskiden. Bazen N B R <laughs> yazıyordum. Arka olmak isteyen falan var mı yazıyordum. Ama Mavi Gece'nin dediği hiç boş değildi bence. Çok doğru bir şey. Ama gerçekten yani. Doğru konuşmak gerekirse. Ben de iyiyim. <laughs> Just grandma gives my body, Grandma Lena Fasty, first grandma Lena funny. Aa, yine ablom kam koş kaş kom. Yeah. <laughs> beş saat önce de yazmıştım Toca Life Kraliçesi bunun aynısını. Bu arada Mavi Gece'nin bir, bir şey daha yazdı o anda, göremedim. Bu arada arkadaşlar şey, şu anda oyunda olanınız var mı aram bu oyunda şu anda? Olanınız var mı? Hı? Yok galiba. Bu arada arkadaşlar geçen sefer annemin telefonundan çektiğim için ben videoları. Annemin telefonu geçen sefer yani canlı yayından sonra değildi. Canlı yayından önceydi. Telefonu çöktü annemin. O canlı yayını bile zor yaptım yani. Bitakine saklambaça girer misin? Bitakine saklambaç. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Bitakine saklambaç ne? Canım benim. Aa, teşekkür ederim. Toca Life Kraliçesi, sen de çok güzel. Arkadaşlar bu arada e, Bitakine saklambaçına bakacağım şu anda ona. Ondan sonra arkadaşlar e, canlı yayınımızın sonuna gideceğiz. Çünkü arkadaşlar maalesef öyle olmak zorunda bazı şeyler yani. YouTuber hayatı Bitakine miydi? Kina mıydı? Bir dakika. Bitakine saklambaç. Ne demek istedin canım, anlamadım. <laughs> Galiba sadece saklambaç demek istedi. Herhalde yani bir takine saklambaç diye bir şey çünkü yok. <laughs> Bunlardan hangisi canım? Milyon tane var. Herhalde bu ilk baştakidir. Buna bir dahaki arkadaşlar şeyde buna gireceğim canlı yayında. Canlı yayının sonuna geliyoruz şu anda arkadaşlar. Çünkü bayağı uzun oldu yani. Ben bile bir defa bu kadar. Abla, abla saklambaç oyun diyor. Saklambaç yazı yazarsan çıkar bir dahakine. Ha, tamam canım. Allah'ım ben daha olayı yeni kavradım ya. <laughs> Ben de diyorum kaç saattir ne diyor bu? Neyse bu dedim yani. Sizsiniz tatlışlar, size yanlışlıkla bu dedim. Bu bu bu. Hep arkadaşlar beni eziyorlardı eskiden çünkü. Bu diye. Yani öyle arkadaşlar. Ee, görüşürüz o zaman. Hep herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki canlı yayında dediğim gibi bu oyuna gireceğim. Ee, Mavi Gececiğim sen de katılabilirsin bir dahaki canlı yayınıma. Şu anda ne zaman olabileceğini bilmiyorum bir dahaki canlı yayının ama beni takipte kalırsan öğrenirsin. Çünkü ben canlı yayından yaklaşık bir saat falan önce haber veriyorum en az. Bazen iki saat bile oluyor. Yani beni takipte kalırsan gelebilirsin bir dahaki canlı yayın ne zaman olacağını da. Belki o zaman gel Roblox'a da katılabilirsin. Neyse arkadaşlar, canlı yayınımız bu kadardı. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay yazın bakayım chat'e. Onu da görmeden gitmek istemiyorum. Bay bay yazın hadi bakayım. Efendim canım Mavi Gece. Onda da öyle şey yapalım. Bekliyorum dırırın diye bir böyle bekleme oluyor yani şeyde. Bebe. Bye, sana da bay bay canım. Ee, o zaman herkese görüşürüz. Abla ayrılma lütfen ya canım. Bir dahaki canlı yayına tekrardan oynayacağız. Merak etme. Neyse o zaman herkese bay bay arkadaşlar. Öpüyorum. Bir anda yalnız durduramadım. Neyse bay bay. Sana bir sürü oyun bulacağım. Tamam. Görüşürüz o zaman. Bye bye.